Selam.
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Abi nasılsın? <laughs> İyiyim. Exton ne oluyor abi burası?
Bu arada, şu arada bu maskeleri taktığınız zaman arkana dikkat et, araba geliyor. Maskeleri taktığınız zaman şöyle bir dezavantajı var bunların. Kulaklarınız <laughs> kepçe oluyor.
Benim de öyle de.
Değil mi? Hani bunlara lütfen dikkat edin. Maske üreticilerine sesleniyoruz. Bunlara dikkat edin. <laughs> Neyse, şimdi burası Exton olarak geçiyor. Yani Pennsylvania. Bu arada Pennsylvania eyalet biliyorsun.
Aha. Philadelphia'da şehir değil mi?
Philadelphia şehir.
Burası hangi şehir?
Bir videomda onu fark ettim.
Evet.
Philadelphia eyaleti dedim. Yani Philadelphia şehir. Merkez şehirlerden bir tanesi.
Doğru.
Velhasıl burası ya burası şehir değil. Town gibi. Yani birazcık kasaba aslında. Şimdi tabii gösteremeyeceğiz. Belki haritasını bulursun.
Tamam.
Yan tarafı şuradan mesela 2 mil daha, 3-4 kilometre daha bu tarafa gittiğin zaman Westchester oluyor.
Aha.
Tamam mı? Westchester oluyor.
Orası da başka bir şehir mi?
Başka bir Westchester, başka bir town.
Westchester.
Şehir değil.
Tamam, kasaba.
Yani öyle. Yani en mantıklı örneği ya mesela İstanbul'da nasıl Beşiktaş, Beşiktaş'tan geçiyorsun Mecidiyeköy.
Philadelphia şehir. Philadelphia'ya bağlı mı Westchester yoksa ilçe?
Yani ilçe gibi düşün.
Tamam.
Ha, ilçe diyelim. Şimdi şu tarafa gittiğin zaman şöyle nasıl diyeyim, yine bir 3-5 kilometre araba şu tarafa kullandığın zaman Downingtown diye başka bir eyalet. Pardon eyalet, ben seni düzeltiyordum. <laughs> Başka bir ilçe. Şu tarafa geçtiğin zaman işte Frazil, Malvern, Bourbon, bir sürü yani işte Villanova diye farklı farklı böyle işte birbirinin akabinde gelen farklı farklı ilçeler var. Ufak kasabalar var. İşte burası Philadelphia'ya arabayla yarım saat, trafiğe göre işte 45 dakika uzaklıkta bir yer. Ama burası merkezi bir yer. Şehirleşme tabii her yerde olduğu gibi bu taraflarda da artıyor. Burada Hindistan'ın nüfusu çok çok daha fazla. Şu karşıda gördüğünüz apartmanlar mesela yeni yapılıyor. Ne tarafa giderseniz, ne tarafa giderseniz gidin bu taraflarda, yani bu muhitte kesinlikle yeni yapılan sağlı sollu işte binalar göreceksiniz, development'lar göreceksiniz.
Muhitte.
Yani buralar da gelişiyor ki işletmeler, büyük şirketler işte buraya ya headquarter'larını yani ana merkezlerini ya da işte ikinci, üçüncü uydu ofisi diyorlar. Onların o tarz işletmelerini veyahut da yan şubelerini buraya açıyorlar. Yani burada da her yerde olduğu gibi bir genişleme oluyor. Ya buralar şeye göre, Philadelphia'ya göre çok çok daha güvenli yerler. İnsanlar araçlarını işte kilitlemeden dahi evlerine girebiliyor. Böyle bir güzelliği var.
Peki ya bu Exton mevzusu neydi Exton?
Exxon mevzusu dedin. Exxon mi?
Aha, Exton.
Yerin adı ya. Yani öyle bir özelliği yok ama.
Bu bizim bulunduğumuz yerin adı Exton değil mi?
Exxon. Hı.
Bu arada şey arkadaş dün söyledi. Delaware'de 1.50'ye düşmüş benzin fiyatı.
Burada da şu anda şey gördüm.
1.50.
2.05'i gördüm. Büyük yani burada şu anda buralarda yani 2.15'i gördüm şurada.
Ne tarafta? Gidip alalım hemen ya birazdan.
Birazcık ileri bir iki kilometre ileri biz araba kullanırsak 2.05, 2.09 alırız.
Süper. Alalım abi ondan ya. Bana lazım ya.
Delaware'de buradan yani hatta şu yolu, buraya girdiğimiz yolu, şu yolu dimdirek hiç bozmadan takip ettiğin zaman buradan 15 dakika sonra Delaware'deyiz. Delaware'den önceden bahsettim mi?
Tam olarak değil. Sen bahsedebilirsin.
Delaware eyaleti Amerika'da hiçbir ürüne vergi verilmeyen bir eyalet. Yani nedir? Ben buradan 1000 dolarlık bir ürün aldım, bilgisayar aldım veya neyse. Ben bulunduğum yerde %6 vergi veriyorum. Yani 1060 dolar para veriyorum kapıdan çıkmak için. Philadelphia'da bu %8. Yani 1080 dolar kapıdan çıkmak için para veriyorsun. Şu anda Whole Foods dediğimiz süpermarket önündeyiz. Bir sürü, yani Amerika'daki bir sürü süpermarketten bir tanesi. Ama burası diğer süpermarket, gel şu yolun kenarına geçelim, arabalar geçiyor.
Videomuz trolleniyor arabaları bekledikçe.
Burası diğer süpermarketlere göre biraz daha pahalı bir yer. Yani atıyorum başka bir yerde 10 dolar alacağın şey burada rahat 14 dolar falandır, 15 dolardır. İki katı %50 daha fazladır veya biraz daha %25 daha fazladır ürününe göre. Çünkü burası daha çok organik ürünler satıyor, daha çok doğal ürünler satıyor. Bu Trader Joe's'un videosunu yapmıştın ya.
Evet.
Trader Joe's daha böyle orta sınıf bir, orası da pahalıdır diğer şeylere göre. Daha çok organik ürünler sattığı için. Orada daha orta kesim bir süpermarket diyelim. Ne derler ona? Orta segment. Tamam. Bu arada pazarlamacıyız.
Orta segment.
Orta kesim diye bir yeni bir şey buldum. Neyse, orta segmentte. Burası daha lüks bir süpermarket. Hatta burası Amazon'la şu anda işbirliği yapıyor. İşbirliği yapıyor ve işte Amazon Flex. Hatta göster bak, Amazon Prime. Bunların hepsi Amazon Flex şu anda. Başkasına ait çok fazla, yani Amazon Flex'le çalışıyorlar. Amazon'dan sipariş ettiğiniz herhangi bir ürün, fresh produce de olabilir. Yani sebze meyve de olabilir. 2 saat içerisinde delivery, yani ulaştırılma sözü veriyorlar. Bak arkadaşı çekebilirsin.
Siparişi teslim etme değil mi?
Bak arkadaş bir sürü Amazon Flex almış.
Teslimat sözü.
Bunları herhalde 2 ile 3 saat içerisinde
Peki Amazon Flex tam olarak nedir abi? Onu da bir hemen kısaca anlatır mısın?
abi Amazon Flex bildiğim kadarıyla, yani çok detayına inmedim ama bildiğim
Kardeşim dikkat et aman.
Amazon Flex bildiğim kadarıyla yani Amazon'dan aldığınız ürünleri gün içerisinde evinize bildiğim kadarıyla 4 saat içerisinde ulaştıran Bir sistem. Amazon'un sistemi. Amazon bunu 4 saat bildiğim kadarıyla.
4 saat.
Normalde bunu da şundan dolayı biliyorum. İşte Amazon Flex yapan insanlar var. Onlar videolarında 4 saatten bahsediyor veya 3 saatten bahsediyor. Yani biz belli bir zaman veriliyor. Düşünsenize şimdi ben internetten domates sipariş edeceğim. Eden de var yani. Veyahut da işte çeşitli şeyler. Amazon bunu sağlıyor aslında. Farklı ürünler, illa domates veyahut da sebze meyve olmasına gerek yok. Başka ürünler de yapıyorlar.
Zaten buradan çıkanlar direkt bütün bu dükkanda ne var ne yok hepsini ulaştırabiliyor. Yani küçücük bir şey bile alsa fiyatı çok artmış oluyor değil mi bu sefer?
Tabii. Yani bir süpermarketten alabileceğiniz şeyler var.
Yani hem Amazon Flex hem Amazon Prime olduğu için hızlı ulaştırma.
Yani burası zaten pahalı bir yer zaten. Yani hem o, tabii onların hepsini yani şimdi detaylandırma kısmını, fiyatlandırma kısmını bilmiyorum.
Şu yüzden söylüyorum özellikle. Şimdi Amazon Flex dediğimiz olay aslında sen internetten bir alışveriş yapıyorsun.
Tabii.
Biri de online olarak alışveriş yapıyorsun. Biri de onu ulaştırıyor senin evine. Şimdi bu aradaki kişi de delivery yapan, teslimatı yapan kişi oluyor.
Aynen. Aynen.
Yani burada az önce taşınan mallar gibi, az önce arkadaşın alışveriş sepetiyle götürdüğü şeyler gibi onlar diyelim bir kargo aracılığıyla. Şimdi ben mesela Amazon Flex kullanıyorum. Evimde duruyorum, evimden çıkmıyorum. Oradan giriyorum. Diyelim işte A kişisi de sürücü. Tak 4 saat içinde ulaştırıyor. Adam böyle bir sistemi oluşturup Amazon Flex adı vermiş buna.
Tabii Amazon. Tabii Amazon.
Ve bunu da değil mi Amazon bunu Amazon Flex olarak yapıyor.
Hayır, Amazon bunu oluşturmuş.
Hatta ne vardı bir de Amazon bir tane daha vardı sanki.
Aynen.
Doordash, Uber Eats, Uber bunlar hep bunun türevi değil mi?
DoorDash genelde şey yapıyor. Normalde restoranlardan ürünü alıp, evet, DoorDash ürünü restoranlardan alıyor.
Ona da girelim bir anda hemen.
Yani şimdi şöyle bir şey var. DoorDash, Uber Eats adından da anlaşılacağı gibi genelde ürünü restoranlardan. Yani şimdi mesela pizza dağıttığın zaman ne yapıyorsun? Sadece o pizzacıda çalışıyorsun. Ama DoorDash için çalıştığın zaman onun için hesabın varsa DoorDash'ın konumunu görüyor. Diyor ki etraftaki işte Çin restoranından, Hindistan restoranından, pizzacıdan, oradan buradan diyelim ki 3 tane, 4 tane, 5 tane sipariş var. Diyor ki buraya, buraya, buraya git, ürünleri al, farklı farklı storelar ve bunları yarım saat içerisinde delivery'sini, teslimatını yap.
Teslimatını.
Şimdi bu DoorDash, Uber Eats de aynı şekilde. Ama Amazon Flex tamamen farklı. Amazon Flex restoranlarla çalışmıyor. Benim bildiğim kadarıyla Amazon Flex süpermarketle çalışıyor. Amazon başka. Zaten şöyle bir şey var. Atıyorum ne alacaksın? Başka bir örnek verelim. Hani şey, sebze meyve olmasın, süpermarket ürünü olmasın.
Elektronik bir şey de olabilir.
Elektronik bir şey olsun.
Ha.
Yani bunu Amazon'dan aldığın zaman zaten Amazon kendisi bunu işte UPS'le veyahut da USPS'le çalışıp sana gönderiyor. Yani illa Flex'e ihtiyacın yok. Flex de adından anlaşılacağı gibi yani esneklik.
Evet.
Sana o esnek zamanı veriyor. 2-3 saat içerisinde, yani onların kendi esnekliklerinden bahsediyor.
Evet.
Yani biz 2-3 saat içerisinde veya 4 saat içerisinde bu ürünün içeriğine göre, yani süttür bilmem nedir, onları da sipariş verebiliyorsun. Az önce gördün 3 tane alışveriş arabası vardı değil mi?
Evet.
3 tane alışveriş arabasında büyük ihtimalle burada 10 kişiye 15 kişiye işte şeyine göre, rotasına göre dağıtımını yapacak, parasını da alacak. Hatta insanların yani işte 2-3 saat içerisinde 80, 90, 100 dolar kazandığı da oluyormuş. Yani ben uzun zamandır delivery yapmadığım için.
Yani onu da soracaktım bu arada, sen söyledin. Şimdi DoorDash, Amazon Flex, Uber Eats, Farklı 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 teslimat seçenekleriyle Amerika'da bir iş kolu var, doğru mu? Yani çok yaygın ve daha da yaygınlaşan, hatta özellikle eve kapanılan süreçte en fazla öne çıkan meslek olmuş oldu aslında.
Yani var, evet. Tabii.
Yani tabii ki doktorlar, hemşireler, o sağlık çalışanlarını saymadan söylüyorum bunu.
Ya şöyle bir şey. Özellikle şu aşamada Amazon Flex, DoorDash, Uber Eats'i çok fazla duymadım. Bunlar daha fazla revaçta. Tabii Uber Lyft artık kimse dışarı çıkmadığı için işe yaramıyor.
Ben çok keyifli.
Bak şu an içeride içeri girelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İçeride şimdi Amazon'u direkt sol tarafta. Hatta gir, devam et. Gel. Ön kameraya al istersen. Bak hemen sol tarafta görüyor musun? Bak free 2 hour delivery diyor. Yok yok, burası değil. Direkt ileri bak. Bak bedava 2 saatlik
Ha. Free 2 hour delivery.
delivery. Biz 3-4 saatten bahsetmiştik. Şu anda 2 saatlik delivery. Bak şu anda elemanları şuraya bak. Çevir kamerayı. Görüyor musun? Burası Amazon işte Flex'in standi. İnsanlar sipariş veriyor. Siparişler buraya geliyor. Paketleniyor. Biz dedik yani kaç tane delivery guy vardır yani. Bak bir tanesi az önce ayrıldı. Bu da burada.
Aynen.
İki tane adam var. Hani belki de bir saat sonra, yarım saat sonra başka birisi gelecek siparişin yoğunluğuna göre. Normalde somon 7.99, 8.99 değişiyor.
Burada ne kadarmış?
Bak şu anda sockeye zaten şeydir. Bak şu anda 9.99 burada. Şu somon 9.99, tamam mı?
Hı.
Yani şimdi baktığın zaman işte 1-2 dolar daha pahalı. Sockeye salmon şu bu şey açık okyanus somonu. Açık okyanus somonu olduğu için şey daha pahalı. Ama diğer yerlerde de bu civarlarda. Onun dışında ya mesela
Et reyonu tükenmiş abi.
burada da et reyonu, aynen et reyonu. Yani normalde böyle bir şey yapmıyorlar ama herhalde bu durumdan dolayı. Mesela şeye bakalım. Şuradan yumurtalar burada 1.99, 2.99 falandır. Yani başka bir dükkana gitsen 12 tanesi.
12 tanesi.
Burada 5, 4, 4.49'dan aşağı yumurta yok. En ucuzu 4.49.
Birazcık kazık. <laughs>
Birazcık kazık ama gerçekten kalite ürünlerdi. Süpermarket var. Bu süpermarketlerde yemek reyonları vardır. Yani açık büfe, açık büfe, bak şurayı çek. Açık büfedir. Ondan sonra bu açık büfede istediğini alıyorsun. Bir pound'u yani 400 gramı 9.99. Tamam mı? Burada işte alıyorsun. Ama şu anda görüyorsun hiçbir yemek yok. Yaklaşık 3 haftadır. Bana gelmez.
Abi bu suların fiyatına ne diyorsun ya? Normalde ne kadar ki bu?
Yani
Şu ne kadar normalde?
bilmiyorum. Ama 3.19 değildir ya. Hani büyük olduğu için mesela
3.19 dolar. Locker.
ya pick up yapıp ya almak istediğin veya da return yani geri vermek istediğin zaman burası da öyle bir şey. Ben buraya bıraktım mesela. Geliyor sana bir şifre veriyor. Şifreni geliyorsun, buraya giriyorsun. Ondan sonra buradaki sana assign yapılan yani sana atanan kutulardan bir tanesi açılıyor. Bırakıyorsun, kapatıyorsun. Amazon elemanı da geliyor, alıyor senin kutunu ve siparişi öyle göndermiş oluyorsun. Bunlara da Amazon Locker diyorlar.
Amazon Locker.
Yani Amazon aslında olayı başka bir seviyeye taşımış durumda.
Locker.
Bu Wawa bunları yapmıyor muydu eskiden?
Evet, şimdi genelde babalarda benzin vardır. Baba aslında süt satan bir şirket olarak kuruldu. Burası çok yoğundur yani, bir de benzinlik olduğu için giren çıkan haddi hesabı yok.
Adamlar bir de benzinliğe çevirmiş ya burayı. Normalde süt satıyor da.
Çok çok önceden benzinlik değildi.
<laughs> Vay be.
Şu anda
Şimdi benzin alma olayını da ben burada bir anlatayım hemen hızlıca. İçeride ödemeyi yaptıktan sonra ya da burada kredi kartınızla ödemeyi yaptıktan sonra geliyorsunuz. İşte kendi aracınızın şeyini açıyorsunuz. Benzin deposunu. Ne kadar koyacaksanız 15 dolarlık benzin atacağım. Şu anda fiyatlar Amerika'da azalıyor dediğimiz gibi. Burada mesela 2.159'a regular benzinin galonunu 2.159'dan alıyoruz. 259 ne demek? Şimdi kendimiz burada hemen pompacılığı yapıyoruz.
Is designated as essential
Ve sabitleyebiliyoruz. Tabii sabitleyip kendisi dolduruyor burada.
healthcare workers and first responders with access to provisions, food, and fuel. But we need your as you shop in our stores or as you visit our stores.
Galon diyor. Bir galon zaten 3.78 litre yapıyor aşağı yukarı.
Please join safe habits per CDC guidelines, such as maintaining.
Şimdi bakalım kaç galon alabileceğiz, kaç dolara. 15 dolara 7 galon. 7 galon çarpı 1 kaç? 3.78 24-25 litre fiyatı 15 dolar. Yorum sizin.
şu anda neymiş?
Yüz maskesi olmadan olmaz diyor.
Gerekli ki maske kesinlikle.
Burası da başka bir mağaza. Giant. Canavar değil mi? Kocaman demek de.
Aha.
Kocaman. Giant. Store saatleri 6 AM midnight, 7 days a week. Şimdi ne oldu? Yeni saatler oldu. Yeni saatleri burada da mesela eczane için yeni saatleri göstermiş. Yine buranın saatleri de değişmiştir tabii. 7'den akşam 10'a kadar değişmiş.
Bu arada Amerika'da normalde, Amerika'da demeyelim, Pennsylvania diyelim, normalde geçtiğimiz seneye kadar tarz süpermarketlerde alkol satılmıyordu. Ama bu seneden itibaren şu arkanda gördüğün şu tarafa bak. Alkol bölümleri var. Alkol satılıyor artık. Burada da genelde şaraptır, biradır, bu tarz şeyler satılıyor. Veyahut da işte ne olabilir?
Ama öncesinde yoktu yani.
Yok yani dedim ya, belki bir seneden azdır. Yeni bir düzenlemeyle alkol satılabiliyor artık süpermarketlerde.
Ha, buradaki yemek olayı, salad bar olayı bak.
Bak salad bar.
Bir sürelik yapılamıyor diyor. Evet.
Burada evet, salad bar yok.
Fiyatlar nasıl?
Yani şimdi normal süpermarketlerin fiyatları gibi yani aslında
Mesela portakal. 4 tanesi mi 5 dolar? 4 pound'u mu 5 dolar?
değil. Tanesi bak burada 4 tanesi 5, 4 tanesi 5 dolar. Tamam, 5 dolar fazla. Dediğim Produce Junction'a bir gün gider orada video çekeriz. Orada 4 tanesi veya 5 tanesi yani bir kilosu 2 dolar. Grapefruit'a bak, tanesi 1.29.
Yani bildiğin araç trafiği gibi one way <laughs> yapmışlar. Tek yol.
Bu taraf evet, burası sadece artık tek yön.
Buradan sadece gidebiliyoruz değil mi?
Diğer
Diğer yan taraftan dönüp yan taraftan öyle gidebileceğiz.
öbür tarafa.
Zaten ha, ok işaretini gösteririz.
Hayır, yerde çiziyor. Ha, burada böyle yapmışlar. Her yerde tabii böyle oluyor diye bir diğer taraftan geliyorsun diye.
Bence çok iyi. Bak buradan girdik. Müşteriler böyle gidebiliyor bu sokakta da. <laughs> Sokak.
Sokak.
Evet. Burada mesela fiyatlar yani ufak tefek birkaç şeyin sadece fiyatına bakarsak hızlı hızlı.
Ya ne istiyorsun mesela bak.
Mesela genel fiyatlarını bildiğimiz bir şeylerden.
Normalde bak şimdi burada büyük indirimler olabiliyor. Mesela bunun normalde bu Canada Dry yani soda 2 litrelik soda.
Aynen soda.
Bu normalde 2.19, 2,5 dolar falan tanesi. Ama işte 1.09'a düşürmüşler.
Uf.
Anlatabiliyor muyum? Yani kolalar genelde 2 litrelik kolalar 2-2,5 dolar falan.
Bu taraf su. Evet, sularda neler var?
Ama bak şu Aquafina
Sularda fiyatlarımız nasıl? Mesela en uygun ne olabilir?
Nestle
Şey böyle büyüklerden, galonlardan. Mesela bir galon.
Spring Water bu ne kadarmış?
99 cent değil mi?
99 dolar. Hayır.
Ne diyor? We are limiting purchase of specific items. Ha. Diyor ki biz limit verdik diyor. Bazı ürünlere limit koyduk ona göre.
Günde iki tane. Household yani hane için diyor.
Ev hane için değil mi?
Hane için mesela karı koca geldin. Karı koca olsan da iki tane alabiliyorsun.
Oo.
Ama ancak ayrılman lazım. İki tane farklı kartla ödeme şekli ödüyor olman lazım ki dört tane alabilirsin.
Vay be.
İkiye indirmiş.
Güzel limit.
Sanıyorum 2 dolar.
Şimdi bu 1 dolar. Bu mesela şeyde 79 cent Aldi'de. Aynen böyle bir galon.
Yani 99 yani iyi.
Ha.
Sonuçta çok büyük bir fark yok ama Acadia'nın 24'lü
Aynen. Aynı fiyat. 24'lü 4.69.
ama Acadia olması.
Deer'ın diyor bu. Deer'ın diyor.
Tamam, Purified water iyidir.
Evet.
Spring water da iyidir. Distilled water kötü.
İki tane alalım ya.
Tamam, ben alayım senin için.
İki tane 2 dolar. Yani 3.78 3.78 yaklaşık 7,5 litre suyu 2 dolara almış olduk. 7,5 litre su 2 dolar. Evet, Giant'ın bu mağazanın robotu. Şu an yeri mi temizliyor, etrafı mı gözlüyor bilmiyorum. Maskesi bile var. Vay be. Ürün mü şey yapıyor, kontrol ediyor. Kameraları var. Vay be. Abi ürün kontrol ediyor bu. Ürünleri sayıyor ha. Ciddi söylüyorum, ürünlere bakıyor, ürünleri sayıyor. Gelme. Bizi takip ediyor büyük ihtimal şu an. Vay be. Ne şaşırdım ama. Gerçekten şaşırdım yalnız. Ciddi ciddi şaşırdım.
Bu arada Aldi'de 12 tane burger şeyini, burger'ı 8 dolara satıyor. 9 dolar mı ne? Gayet de iyi bir fiyat. Yani alıp evde Ramazan'da çok rahat bir şekilde tavada
Temizlik rafları boşalmış bu arada.
çok rahat bir şekilde yapabilirsin.
Robot geziyor ya, bu kadar olur ya. Evet, şimdi ödememizi nasıl yapalım? İngilizce mi İspanyolca mı seçelim kasamızı?
Area.
Aynen. Buradan okutuyoruz barkodu. Sütümüz, yumurtamız. Yumurtamızın da barkodu burada.
Nerede?
Şurada. Geliyor. Az daha. Heh. Şöyle bir de deneyelim.
Bakayım daha.
Beceremedik mi? Okumuyor herhalde bu.
Excuse me.
Ne diyor? Quick. Look by name diyelim.
It doesn't scan. So,
Evet, şimdi bu tarafa geçirdik malzemelerimizi. Ne kadar tutmuş?
hard
5.61.
finish and pay.
Finish and pay diyoruz.
Scan coupon now. Insert coupon.
Kuponumuzu continue diyoruz. Parayı da buradan. I am donating, monating. Not this time ya. Belki bir
Your total is 5.
Evet.
cash.
Please insert coin, then insert bill.
Verdik parayı. Para üstünü buradan demir olarak atacak.
System processing.
Biz de buradan poşetlememizi buradan yapıyoruz mesela. Bunu alıyoruz böyle. Kağıdımızı da buradan verdi. Fişimizi de oradan verdi. Bitti
Thank you for
Change that
bu kadar.
shopping at Giant.
oğlum.
Please remember to take your change and your receipt. Please remove all bagged items.
Teşekkür ederiz. Bu kadar. Al diyor, kaldır diyor. Tamam, gittim, bitti.
You have your
Nasıl? Burada bir sürü böyle kasa var. Bu şekilde kasalar. Ve aha, damacana varmış bak. Damacana da kaç litre oluyor abi bunlar? 5 galon, 18.9 litre, 8 dolar. Nasıl fiyat? 8 dolar. 18 litre 8 dolar. O zaman 4'e bölsek, biz 4'e böldüğümüzde 4,5 yapıyor. 4,5 litresi 4'e böl 2 dolar. 4,5 litresi 2 dolar. Yani 2,5, 2,70, 2.25 litresi 1 dolara geliyor. Biz 1 dolara 3.78 aldık.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Damacana pahalıymış ha.
1 sente kaç litre su içebiliyorsun?
Bravo.
1 sente ama.
<laughs> Bu arada müthiş bir gün batımı var bugün. Tabii güneşi görmedik ama gün batımı bak, müthiş renk vuruyor.
Sen sorumun cevabını versene. <laughs>
1 sente kaç damla su içeriz mi? <laughs>